Herkes okuyacak diye bir şey yok. Bu memleketin ite çakalara ihtiyacı var. Hadi ben de okudum. Kim koşturacak mahalleyi?
Bak bak sese bak. Ne oldu lan? Ahmet ne oldu? Ne oldu Ahmet?
Benim aşkım X X X kaç kaç güzelim kaç benden kaç.
Ay ne salaksın be, ölüyorduk ama.
Salak. Kamyon geliyor. Gerizekalı. Böyle fantazi mi olur? Çek elini ayağını.
Romantizm olsun diye.
Önüne bak.
Yıldırım isimli hanımefendiyi kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Son pişmanlık ne yarar, her şeyin bedeli var olmalı ya. Son pişmanlık ne yarar, her şeyin bedeli var.
Doktor hanım, piyano çalabilecek miyim?
Tabii ki çalabilirsiniz.
İyi ya, ben önceden çalamıyordum. Her şeyde bir hayır varmış. Aç bakayım kızım.
Kaldırsın. Avuç içi size baksın. Beş savaş var. Tamam. Barınak hesabıyla anlatacağım size. Öğreneceksiniz. Ö S Y M buraya hep böyle soracak. Say. Birincinin önü yendik. Yatır.
Yatır.
İkincinin önü yendik.
Yatır.
Yatır. Tam ortadaki savaş. Kütahya Eskişehir. Yenildik. Tut. Tut onu. Sakarya'da yendik. Yatır. Büyük Taarruz'da yendik. Öttürdük. Yatır. Bırak.
Bakıyorsun öyle yine var. Bir kere de gül ya ellerimi.
Mal mısın oğlum, yanında duruyor.
Yok abla, biz okuyamadık. He? Yok parasızlıktan değil. Biz ikiz çakalız, serseriyiz, gitmedik o.
Yok ben seni tanıyorum da bir şey soracağım sadece.
E tabi sorabilirsin, zaten tanıyorsun hani.
Pantolonla spor mu yapılır?
Adamın biri bir gün psikoloğa gidiyor, problemini anlatıyor. Diyor ki yatağın üstünde yattığım zaman yatağın altında biri varmış gibi geliyor. Yatağın altına yatıyorum, üstünde biri varmış gibi geliyor. Ne yapmalıyım? Psikolog adamı uzun süre dinledikten sonra diyor ki bana altı ay gelmen lazım. Haftada iki kere geleceksin. Bu arada seansımız iki yüz lira diyor. Adam bir hesap yapıyor. Haftada iki kere altı ay çarpı iki yüz, dokuz bin altı yüz lira yapıyor. Çıkıyor, bir daha gelmiyor. altı ay sonra yolda karşılaşıyorlar. Psikolog adamı hatırlıyor. Diyor ki senin böyle bir uyku takıntın vardı. Ne yaptın onunla ilgili? Senden sonra on liraya hallettim diyor.
Nasıl yani? İşte bir bara gittim, bir tane bira söyledim. Problemi barmene anlattım. Barmen beni dinledi, dinledi, dinledi. Sonra dedi ki, yatağın ayaklarını kes.
Selamünaleyküm, kitapsız Rıza.
Oo, aleykümselam Kanca abi, hoş geldin.
Ne haber Rıza?
Eyvallah abi.
Çocuklara kitap almaya geldik.
Ne vereyim abime?
Şöyle dünya klasiklerinden ortaya karışık bir şey yap.
Hemen abim yapayım sana. Ömer Seyfettin koyayım abi. Shakespeare'den Othello. Dostoyevski de koydum abi. Abi, göte de koyayım mı?
Oğlum Dostoyevski koyarken sormuyorsun da göte koyarken mi soruyorsun?
Ulan satıyorsun bari oku be Rıza.
Kışın hepimiz donuyoruz burada. Donduğumuz halde vantilatör açmışlar. Görüyor musun? Bunun parası senin benim cebimden çıkıyor bak. Dört tane vantilatör açmışlar. Böyle bir saçmalık, böyle bir israf olmaz ya.
Bundan sonra haracı bana vereceksin. Ben seni koruyacağım.
Baş üstüne Mülayim abi. Sahi beni koruyabilir misin?
Koruyamazsam ölürsün. Bu kadar basit.
Sabahtan beri beni geçiyorlar.
Kızları geçiyorlar.
Onlar beni niye geçiyor?
Seni erkekler mi geçiyor? Ülke seviye atlamış.
Halis bir kere de düzgün bir şey al. Aldığın hiçbir şey hoşuma gitmiyor.
Oğlum, Allah size kaş vermiş, kesip yenisini çiziyorsunuz. Göz vermiş, rengini beğenmiyor, lens takıyorsunuz. Tırnak vermiş, kesiyor, yerine takma takıyorsunuz. Kurban olduğum Rabbim sizi memnun edememiş ki. Biz erkekler ne yapalım?